Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce, gazeteci Fatih Altaylı ile polemik yaşayan eski C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na destek verdi. İnce'nin daha önce Kılıçdaroğlu için FETÖ imasında bulunması ise sosyal medyada gündem oldu. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kemal Kılıçdaroğlu ile Fatih Altaylı arasında yaşanan AK Parti'nin ve dış güçlerin adamı kavgasına Muharrem İnce de dahil oldu. Muharrem İnce, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Fatih Altaylı'nın iddia ettiği gibi AK Parti'nin veya dış güçlerin adamı olmadığını söyledi. Muharrem İnce, iki bin yirmi üç yılında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri sırasında yaptığı bir mitinde Kemal Kılıçdaroğlu için FETÖ'nün yeni ortağı açıklamasında bulunmuştu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.